Annem konuşmuştur çoktan.
Onun yerinde olduğumu düşünemiyorum. Ne denir ki böyle bir şey?
O kadar utanıyorum ki. Ne denir ya? Böyle nasıl yaşanır? Ben ne yapacağım ya? Toparlayamam ki. Kadın lime lime olmuştur çoktan. Hiç gücüm yok Aslı.
Sen yaparsın. Sen artık o ailenin reisisin Ateş. Suyu da, anneni de ayakta tutacak olan sensin. Ben o kadar iyi biliyorum ki bunun altından kalkabileceğini.
Nereden biliyorsun?
Ben senin herkesin vazgeçtiği zamanlarda nasıl en olmaz şeyi başardığını gördüm. Bir şeyi kafana koyduğun zaman ne kadar cesur olduğunu gördüm. Sevdiklerin için dünyayı durdurmaya çalıştığını gördüm. Annen üzülmesin diye kolileri taşıdığını, Su ağlamasın diye neler yaptığını gördüm. Senin bir yarın annen, bir yarın Su. Sen hepsini sırtına alır, bütün yokuşları çıkarsın. Ben sana bu yüzden...
Ne? Bu yüzden ne?
Sen... Sen ateşsin işte. Benim ateşimsin.
Bu yüzden aşığım mı diyecektin?
Söyleme öyle şeyler.
Niye söylemiyormuşum?
Nazar değer.
Bunu Ateş'e nasıl söyleyeceğim? Bir daha yüzüme bakmayacak. Ona babasının annesini gözdeyle aldattığını nasıl söyleyeceğim? Zavallı Ateş perişan olacak. Bunu kaldıramaz.
Yok anasının niptak. Bu ne boylan, bu ne meridyen arkadaş. Nerede yaşıyor bu insanlar ya?